Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve medet ya Resulallah, medet ya Sadat Ashab Resulullah, medet ya Meşayih'in Destur, Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Abdülhafan, medet tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah'ın takdiri, Allah'ın takdirine inanmak lazım. Onun ahsenül halikin yaratıcı Allah Azze ve Celle her şeyi en mükemmel şekilde yaratmıştır. İstediğini yükseltir, istediğini alçaltır diyor Allah Azze ve Celle. Kimi izzet isterse Allah'la beraber olsun ki o izzet ve şerefle yaşar. İzzet istemeyen, zelil olmak isteyen, hani aşağılık olmak isteyen Allah'a karşı gelsin. Yani şimdiki zaman insanlar umurları değil, kendi menfaatleri olsun da onun ötesi mühim değil. Her türlü şey yaparlar ki kendi menfaatleri olsun. Onların anlayışı, yükseklik anlayışı, alçaklık anlayışı kalmamış. İnsanlarda bu şey kalmamış. Onun için her şeyi yapıyorlar. Her şeye gidiyorlar. Yani kötü şeylere de daha fazla, çünkü menfaat orada zannediyorlar. Menfaat yok orada. Orada hiçbir menfaatleri yok. Sırf kendilerine ihanet edip kendi nefsine mağlup olmak, şeytana mağlup olmaktan başka şey değildir. O nefsine uyan rezil olur, rüsvay olur, kıymeti kalmaz. Kıymetli olan Allah indinde kıymetli olandır. Allah Azze ve Celle'nin onu izzet, şeref sahibi yapan Allah Azze ve Celle ona talip olan ona da kavuşur.
Allah Azze ve Celle'nin yükselttiği insan olalım inşallah. Onun yolunda, emrinde olalım inşallah. Bu dünyaya meyletmeyip kötüyü iyi görmeyelim inşallah. Elimizden o kadar geliyor. Başka şey gelmiyor. Yani elimizden şimdi bu vakit muhafaza edip kalpten kabul etmemek. Çok şeyler oluyor. İnsan elinden bir şey gelmediği için onu kabul etmemekte imanın en zayıf olduğu zamanda yaşıyoruz. İmanın en zayıf olan zamanında yaşıyoruz. Kafirden made Müslümanlar, Müslümanız diye geçinenler de her türlü <clears throat> kötülüğü onlar da yapıyor. Allah muhafaza etsin. Şeytan şerrinden, nefsimizin şerrinden, onlara tabi olmayalım. Onlara, nefsimize tabi olmayalım. Nefsimizi zapt edelim inşallah. Ne zamana kadar? Hiçbir son nefese kadar nefsini zapt etmek lazım. Zannetme ki nefsin sana itaat etti, ondan sonra rahat yaşayacaksın. Öyle bir şey yok. Onu beceren çok nadir insanlardır. Onu zapt edip de şey yapmaya, zapt ettim diyenler çok nadir insanlardır. Büyük evliyalardır onlar. Başka türlü herkes son nefesine kadar nefsine savaş açması lazım. Nefsini zapt etmesi lazım. Hiçbir dakika değil de bir saniye bile fırsat vermemek lazım. Allah yardımcımız olsun. Allah tevfik. El-Fatiha.